Merhaba değerli dostlarım. Bugün sizlere aragoniti anlatacağım. Bu elimde gördüğünüz aragonit yüzyıllardır var olan ve en önemli özelliği bağışıklık sistemini güçlendirmesi efendim. Gördüğünüz gibi kendi içinde değişik şekillerden oluşan bu doğal taşın birçok özelliği var. Örneğin şu yoğun koronalı günlerde mutlaka aragonit öneririm. Bağışıklık sistemini fazlasıyla güçlendiriyor. Hatta bu taşı yan etkisi yaptığını düşündüğünüz ilaçların yanına koyduğunuzda garip bir şekilde ilaçların yan etkisini temizliyor. Bunun dışında da öfke, stres, duygusal olarak gergin olunan durumlarda bünyesindeki enerjiyle sizleri şifalandırır ve rahatlatır. Disiplin eksikliğinde sizin kendinizi toparlamanıza faydası olur. Huzur ve mutluluk veren bir taştır. Kişisel gelişim için faydalıdır. Dış dünya ile iletişimi güçlendirir. Durgun ve içe kapanıklığın aşılmasına yardımcı olur. Özellikle kök çakrayla iniltili olduğu için özgüven arttırmada çok faydalıdır. Soğuk algınlığı rahatsızlıklarına iyi gelir. Soğuk algınlığı hissettiğinizde bu kolyeyi boynunuza takıp ya da yanınızda taşıdığınızda soğuk algınlığı yaşamanıza neden olan duygusal düzeydeki enerjileri temizlediği için hemen bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Ağrı kesici özelliği vardır. Vücudun ateşini dengede tutar. Bedendeki kalsiyum miktarını dengede tutar. Fazlasının dışarı atılmasına, eksikliğinde tamamlanmasına yardımcı olur. Bu sayede kemik ve eklemlerinizdeki ağrıların hepsi temizlenir ve daha sağlıklı hissedersiniz. Cildin kendini yenilemesine vücudunuzda yardımcı olur. Küçük yara ve yanıkların çabucak iyileşmesinde etkilidir. Tabii bütün bunları yaparken duygu düzeyinde yaptığı için örneğin bağışıklık sisteminin düşük olduğunu hissettiği anda taşın enerjisi bağışıklık sisteminin düşük olmasına neden olan etkilerin hepsini enerji düzeyinde temizleyip hemen yaşam enerjinizi arttırır. Yeni bir konuda daha görüşmek üzere. Hasretle kalın.